Edille-i şer'iyye yani şeriatın delilleri dörttür. Kitap, sünnet, icma-i ümmet, kıyası fukaha. Kitaptan maksat Allahu Azimüşşan'ın kelamına denir. Sünnetten maksat kavli Rasul, fi'li Rasul, takriri Rasul, bu üçüne denir. Kavli Rasul, sevgili Peygamberimizin aleyhisselam mübarek sözlerine denir. Fi'li Rasul, sevgili Peygamberimizin aleyhisselam mübarek işlerine denir. Takriri Rasul, sevgili Peygamberimizin aleyhisselam görüp de sükût buyurmuş olduğu şeylere denir. Zira evvelce men etmemiş olduğu bir şeyi görüp de ona karşı sükût buyurmaları o şeyin meşru olduğunu gösterir. İcma-i ümmetten maksat, bir asırda bulunan bütün müctehitlerin bir hadisenin şer'i hükmü hakkında ittifak etmeleridir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmetim dalalet üzerine toplanmaz buyurmuştur. Diğer bir hadis-i şerifte de Müslümanların güzel gördüğü bir şey Allah katında da güzeldir buyurmuştur. Kıyas-ı fukahaya gelince bundan maksat da bir hadisenin kitap ile, sünnet ile veya icma-i ümmet ile sabit olan hükmünü aynı illete, aynı sebebe, aynı hikmete bağlı olarak o hadisenin tam benzerinde de meydana çıkarmaktan ibarettir. Kıyas-ı fukaha bir içtihat meselesidir. Bunun meşru olması, makbul olması ise şer'an sabittir. Estaizu billah. Fe'tebiru ya ulil ebsar. Sadakallahul azim. Ey akıl basiret sahipleri, düşünün de ibret alın. Haşr suresi ikinci ayet. Kur'an emri buna delildir. Resul-i Ekrem Efendimiz ümmetinin fukahası için böyle bir içtihadı caiz görmüş, güzel kabul etmiştir. Nitekim sahabe-i kiramdan Muaz İbni Cebel radıyallahu teala anh Yemen'e kadı tayin olunmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, ya Muaz, ne ile hükmedeceksin sualine? Kitap ile hükmedeceğim, onda bulamazsam sünnet ile hükmedeceğim, onda da bulamazsam ictihadımla hükmedeceğim diye cevap vermekle Resul-i Ekrem Hazretleri Allah Teala'ya hamdolsun ki Resulünün elçisini Resulünün razı olduğu şeye muvaffak buyurmuş diye memnuniyetini belirtmişti. Bu sebeple salahiyetli zatların kıyas yolu ile içtihatta bulunmaları da şer'an güzel ve makbul bulunmaktadır.
Kitap, sünnet, icma-i ümmet ile kıyas-ı fukahaya edille-i şer'iyye dendiği gibi edille-i erba' dört delil, usulü erba' dört temel asli delil de denir.